Efendim, bugün Kurban Bayramı'nın dördüncü günü. Kurban Bayramı altı Haziran iki bin yirmi beş Cuma günü başladı ve bugün pazartesi Kurban Bayramı'nın dördüncü gününde kiminle karşılaştık? Efendim, Kağızman Belediye Başkan adayı olan geçen dönem e, Emrullah Koman Başkanımla karşılaştık. Dedim ki başkanım, bizim Kağızman'a bir bayram mesajı verir misin? Geldik bizim burada Sadık Miskini İrfan sofrasına. Burası öyle bir küçük yer. Burada Kağızmanlı hıfzı, Kağızman'ın değerlerinden, edebiyatımızda Kars ve bunu da başkanım sahaflardan elde ettiğim bir kitap böyle. Burayı süslüyor. Burada böyle hani benim bir sözüm var diyor. İrfan meclisine gönüllü katıl. İlm öğrenmek için ileri atıl. Eğer altın isen sarrafa satıl. Nadanın elinde paralanırsın. Biz de sahafların, irfan sahibi insanların yanında olmaya karınca kararınca çalışıyoruz. Siz de Kağızman irfanına, kültürüne emek vermiş bir insansınız. Başkan adayısınız. Kağızman'a hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun efendim. Buyurun, söz sizde.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hoş bulduk öncelikle. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Evet, bir bayram günü yine memleketteyiz. Ee, büyük bir memnuniyetle bayramı Kağızman'da geçirmenin hazıyla size konuk oldum. Çok mutlu oldum. Dediğiniz gibi burası Sadık Miskini İrfan Odası. Burası ilk etapta gördüğünüzde Kağızman kültürünün bir canlı müzesi gibi. Bana bir müze edası veriyor burası. Burada olmak aynı zamanda o kadar değerli yayınlar, o kadar değerli kitaplar var ki, dergiler burada. Sizin araştırmacı, yazar, şair kimliğinizle bunlar eser olmuş bilgileri siz toplamışsınız. Burası bana göre bir sahaf dükkanı. Yani tarihi değeri olan, özelliği olan, aranıp bulunması zor olan eserler bir sahafçı edasıyla sizde bulmak çok kolay. O yüzden ben de size Kağızman kültürüne katkılarınızdan dolayı bu eserleri araştırmacı yapıp ve derleyip toplayıp gelecek nesillere de yazılı olarak aktardığınız için bir Kağızmanlı olarak canı yürekten teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu vesileyle, bu vesileyle Kağızmanlı hemşerilerimin Mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Coşkuyla, mutlulukla nice bayramlar memleketimizde geçirmeyi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tüm Kağızmanlı hemşerilerime en kalbi duygularımla selam ve hürmetlerimi iletiyor. Bir kez daha bayramlarını kutluyorum.
Sağ olasın efendim. Şimdi e, seçimden sonra e, Kağızman'ı terk etmeyen, e, o Kağızman'a gelen e, adaylardan biri de sizsiniz böyle sık sık.
Sağ olun.
E, Kağızman sizin için ne ifade ediyor? Kağızman'a sevdalı mısınız? E, böyle geliyorsunuz, bizi yalnız bırakmıyorsunuz başkanım.
Çok teşekkür ederim. Bu sizin tarifiniz, mutlu oldum. Bunu ben kendim söylersem yanlış algılanır. Tam da ifade ettiğiniz gibi ben bir Kağızman aşığıyım. Doğru, belki klasik bir söz. Bunun da ispatı şöyle. Yıllar önce, belki yirmi yıldan eski bir zamandır, Ankara'da Kağızmanlar Derneği'nin kurucu başkanlığını yaptım. O anlamda memlekette, gurbette bütün hemşerilerimizi birlik ve beraberlik adına bir arada toplamaya gayret gösterdik ve bunda da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Bu vesileyle de doğduğumuz topraklar olan memleketimize neler yapabiliriz'i sürekli irdeledik, sürekli mücadelesini verdik. Ben sizin kadar olmasa da sizin desteğinizle rahmetli Camuşlulu Murat Mustafa Turan hocam, yine onun yeğeni araştırmacı, yazar, halk bilimci Metin Turan hocam ve sizin ve Günür Karaağaç hocam gibi kıymetli Kağızmanlı büyüklerim sayesinde Yeşil Kağızman gazetesi çıkarmıştık gurbette biz. Bunlara da amacımız kültürümüzü yaşatmak, unutmamak ve gelecek nesillerimize de aktarmaktı. O yüzden o sevda o yıllarda başladı, devam etti. Sonra mesleki olarak tecrübe edindik, bürokraside makam mevki edindik. Bunları memlekete nasıl aktarabiliriz diye elimizden geldiğince yol bulmaya çalıştık. Kah dernek aracılığıyla yaptık, kah sivil toplum örgütü olarak yaptık, kah da aday olup yaptık. Ben Kağızman halkına teşekkür ediyorum adaylık sürecinde gösterdikleri yakın ilgiye. Yine de kopmadık. Dediğiniz gibi memlekete sık gidip geliyorum. Milli ve dini bayramlarda özellikle ve Kağızman Kurtuluş Günlerinde olmaya dikkat ediyorum. Ee, bu anlamda iyi günde kötü günde yanlarında olmaya dikkat ediyorum. Elimden geldiğince de gidip geliyorum. Hem bir arada oluyoruz, hem Kağızman'ın mevcut yapısını tekrar gözlemliyorum. Değişikliklere, ihtiyaçlara E, dikkat ediyorum neler var, neler yapılıyor, neler oluyor gibisinden gündemden kopmamak adına. E, bu anlamda bu bir sevgidir. Bu sevgi ışığında yol alıyorum ben de. Kağızman'a gelip gidiyorum. Allah ömür verirse de gelip gitmeye devam edeceğim.
Tekrar teşekkür ediyorum geldiğiniz için, e, bayram mesajı verdiğiniz için halkımıza, İslam alemine. Efendim, Allah işinizi rast getirsin. Çok sağ olun, var olun. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. Sağ olun.